Sanat camiasının tanıdık simaları arasında yer alan ve Ağlama Değmez Hayat şarkısı ile akıllara kazınan Güzide Kasacı hayatını kaybetti. Ünlü şarkıcı Güzide Kasacı'nın ölüm haberi kısa süre içinde sosyal medyada gündem oldu. Bugüne dek elliden fazla eser yorumlayan ve Bayan Kahkaha lakabı ile tanınan Güzide Kasacı'nın vefat ettiği bilgisi kızı Canan Alhas tarafından verildi. Zeki Müren, Alaeddin Yavaşça, Arif Sami Toker, Fehmi Tokay ve Sadi Işılay ile bir yarışmada bir araya gelen ve birincilik elde eden Güzide Kasacı hayata gözlerini kapattı. Güzide Kasacı'nın kızı Canan Alhas'tan elde edilen bilgiye göre, ünlü müzisyen yirmi yedi Kasım'da Medilife Bağcılar Hastanesi'nde tedavi altına alındı. İki gün boyunca hastanede kalan şarkıcı, yirmi dokuz Kasım günü, doksan dört yaşında, yaşamını yitirdi. Güzide Kasacı'nın ölüm nedeni. Uzun zamandan beri hastanede tedavisi devam eden Güzide Kasacı'nın ölüm nedeninin, yaşa bağlı olarak ortaya çıkan sağlık sorunları olduğu öğrenildi.